Çanakkale içinde aynalı çarşı. Ana ben gidiyorum düşmana karşı. Of gençliğim eyvah. Ana ben gidiyorum düşmana karşı. Of gençliğim eyvah.
Yıl bin dokuz yüz on beş, on sekizindeyiz Mart'ın. Kendine gel biraz. Tek tekin değildi Çanakkale'nin suyu. Geçilmez bu boğaz, geçilmez. Bizi ne topun yıldırır ne kurşunun. Çünkü artık başladı cengimiz.
Çanakkale içinde bir uzun selvi. Kimimiz nişanlı, kimimiz evli. Of gençliğim eyvah. Kimimiz nişanlı, kimimiz evli. Of gençliğim eyvah.
Sen misin Mustafa Kemal'im ileri diyen? İşte fırladık siperden. Sırtına yüklenmiş kahraman Seyit iki yüz yetmiş altı kiloluk mermiyi. Koşuyor bataryasına ateşlerin içinden. Yanıyor, bugün anafartalar yanıyor. Denizler yanıyor, dağlar yanıyor. Zafer bizimdir artık. Düşman zırhlıları batıyor.
Çanakkale içinde bir dolu testi. Analar babalar mektubu kesti. Of gençliğim eyvah. Analar babalar mektubu kesti. Of gençliğim eyvah.
Türk'üm. Muzaffer olarak doğmuşum bir kere. Bir karış toprak uğruna kimimiz şehit oluruz, kimimiz gazi. Hiç değişmez bu yazı. Dünyada her yer geçilir belki. Lakin geçilmez Çanakkale.
Çanakkale içinde vurdular beni. Ölmeden mezara koydular beni. Of gençliğim eyvah. Ölmeden mezara koydular beni. Of gençliğim eyvah.
Vurulmuş tertemiz alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna ya Rab ne güneşler batıyor. Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker. Gökten ecdat inerek öpse o pak alnı değer. Sana dar gelmeyecek makberi kimler kazsın? Gömelim gel seni tarihe desem sığmazsın.
Gençliğim eyvah.